Merhaba değerli öğrenciler, on ikinci föyde Türkiye'de ekonomiye devam ediyoruz. Türkiye'de sanayi. Ham maddelerin ve yarı işlenmiş ürünlerin fabrikalarda işlenerek mamül yani imal edilmiş hale getirilmesine sanayi denir. Ham madde nedir? Ham madde madenler, ormanlar, su ürünleri, tarım ürünleri ve hayvansal ürünler bazı önemli ham madde kaynaklarıdır. Endüstride ham maddeye duyulan ihtiyacın fazla ve e, bazen ham maddelerin e, hızlı bozulabilir olması nedeniyle sanayi tesisleri ham madde kaynaklarına yakın yerlerde kurulmuştur. Enerji. Sanayi kollarına enerji istekleri birbirinden farklıdır. Demir çelik sanayisinde ısı enerjisine, birçok sanayi kolunda da makineleri çalıştırmak için elektrik enerjisine ihtiyaç vardır. Elektrik enerjisinin çok uzaklara taşınabilmesi, enerjinin sanayi tesislerinin dağılışına olan etkisini azaltmıştır. Sermaye. Fabrikaların kurulması için bazı önemli araç gereçlerin alınması için ham madde satın alınması ve çalışanlara ait ücretlerin ödenmesi için gerekli olan birikimdir. İş gücü. Kalifiye ve vasıfsız olmak üzere çalışan iki çeşit iş gücü bulunmaktadır. Modern sanayide otomasyon sistemlerinin gelişmesi kalifiye iş gücüne duyulan ihtiyacı artırmaktadır. Türkiye, vasıflı ve vasıfsız iş gücü bakımından yüksek potansiyele sahiptir. Ulaşım. Ham maddenin sanayi tesisine getirilmesi ve üretilen ürünlerin pazara ulaştırılabilmesi için ulaşım kolay, hızlı, güvenli ve düzenli olmalıdır. Ülkemizde en çok kıyı kesimlerde, limanların bulunduğu yerlerde ulaşım daha çok geliştiği için sanayi bu bölgelerde yoğunlaşır. Demiryolu ve deniz yolu ulaşımı tek seferde çok ucuz ve taşımadan dolayı e, tek seferde çok ve ucuz taşımadan dolayı sanayi için önemlidir. O yüzden günümüzde en yaygın kullanılan, e, ticarette en yaygın kullanılan e, ulaşım yolu deniz yoludur. Pazar. Nüfusun yoğun olduğu yerler üretilen malların pazarlanmasında önem arz eder. Bu nedenle nüfusun yoğun olduğu alanlarda bazı sanayi kuruluşları için önceliklidir. Ulaşımın geliştiği yerler nüfusun da fazla olduğu alanlar olduğundan pazar açısından da önemli yer tutar.
Sanayi türleri, birincisi gıda sanayi. Tarıma dayalı ham maddeyi işleyen, hazırlayan, depolayan ve ambalajlayan bir sanayidir. Türkiye'de gıda sanayisi genellikle ham maddeye bağlı olarak tarım alanlarına yakın yerlerde hem de pazar koşullarına bağlı olarak büyük şehirlerde yoğunlaşmaktadır. Şeker sanayisi, gıda sanayisinde ilk fabrika türümüz şeker sanayisi. Şeker pancarı üretilen yerlerin yakınlarında kurulmuştur. İlk şeker fabrikası Kırklareli'nde kurulmuştur. Şeker pancarı kıyılarında, kıyılarda fazla üretilemediğinden şeker fabrikaları da genellikle iç kesimlerde kurulmuştur. Peki kıyılarda neden üretilmez? Ee, yetiştirilemediğinden, iklim koşullarından dolayı değil, e, daha karlı, daha yüksek kar getiren ürünler tercih edildiği için kıyılarda yetiştirilmesi e, tercih edilmiyor. E, iç kesimlerde kurulmuştur daha çok. Türkiye'de iki bin yirmi itibariyle otuz üç adet şeker fabrikası vardır. Unlu mamuller sanayisi ham madde olarak tahıllar işlenmektedir. Tahıllar da genellikle iç kesimlerde üretildiğinden fabrikalarda iç kesimlerde yoğunlaşmıştır. Özellikle Konya, Karaman ve Ankara en yoğun olduğu yerlerdir. Bu sanayi tesislerinde un, ekmek, bisküvi ve makarna gibi mamul maddeler üretilmektedir. Et ve et ürünleri sanayisi, bu sektörde yürütülen faaliyetler bin dokuz yüz elli iki yılında Et ve Balık Kurumu'nun yönetiminde et ve et ürünlerini işleyen et kombinaları şeklinde ülke geneline yayılmıştır. Et kombinalarının Konya, İzmir, Kocaeli, Çanakkale, Erzurum ve Kars gibi illerde daha geniş çapta olduğunu görebiliyoruz. Tavuk eti işleyen tesisler büyük şehirlerin çevresinde toplanırken başlıcaları Bolu, Balıkesir, Sakarya, İzmir, Mersin, Manisa çevresindedir. Su ürünleri işleyen tesisler Çanakkale, Muğla, Mersin, Trabzon ve İzmir gibi illerde yer almaktadır. Süt ve süt ürünleri sanayisi, ahır hayvancılığına bağlı olarak nüfusun yoğun olduğu illerin yakınlarında daha fazla gelişmiştir. Konya, İzmir, Tekirdağ ve Bursa bu anlamda gelişen şehirlerimiz iken mera hayvancılığı yapılan yerlerde de gelişme göstermiştir. Bu üretimde Erzurum, Balıkesir ve Kars ön plana çıkan iller olmuştur. Bitkisel yağ fabrikaları, Ayçiçeği yağı fabrikaları özellikle Konya, Edirne ve Tekirdağ'da, zeytinyağı fabrikaları özellikle İzmir, Muğla, Denizli, Aydın, Antalya, Mersin, Osmaniye, Gaziantep, Hatay, Manisa, Edremit, Ayvalık ve Gemlik'te, mısır ve soya yağı fabrikaları özellikle Konya, İzmir, Tekirdağ ve Adana'da yaygındır. Adana, İzmir ve İstanbul'da margarin yağ üreten tesisler bulunmaktadır. Evet, Türkiye'de e, yağ fabrikalarının dağılışı gösterilmiş sembollerle. Mutlaka yerlerini bilmemiz gerekir. Çünkü bununla ilgili e, deneme sınavlarında ve gerçek sınavda sorular çıkabilmektedir. Çıkıyor. Bakın, şeker fabrikalarının dağılışı gösterilmiş. Çay fabrikalarının dağılışı sadece Doğu Karadeniz'de ama şeker pancarı tüm Türkiye'ye yayılmış şekilde otuz üç şehrimizde şeker fabrikası bulunmaktadır. Evet, ipekli dokuma, pamuklu dokuma ve yünlü dokuma dağılışı da yine haritada gösterilmiştir. Genellikle Marmara, Ege, e, Akdeniz bölgelerinde yaygındır. Evet, meyve suyu, konserve, salça ve çay sanayi. Sebze ve meyve üretiminin yaygın olduğu Akdeniz ve Ege kıyıları ile büyük şehirlerin çevresinde konserve, salça ve meyve suyu sanayisi gelişmiştir. Türkiye'de çay sanayisi, çay tarımının yapıldığı Doğu Karadeniz'in kıyı kuşağında Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin'de gelişmiştir. Tütün ve içki sanayi genellikle ham maddeye yakın alanlarda kurulur. Manisa, Mersin, Adana, İzmir, Samsun, Tokat ve Malatya'da sigara fabrikaları yer alırken bazı içki fabrikaları Mersin, Manisa, İzmir, Nevşehir, Tekirdağ, Konya ve Karaman'da yer alır. Dokuma, deri ve giyim sanayi. Pamuklu dokuma ve pamuk ipliği tesisleri Adana, İzmir, Denizli, Aydın, Antalya, Manisa ve Gaziantep gibi illerde ham maddeye bağlı olarak kurulmuştur. İstanbul, Bursa ve Kayseri gibi illerde kurulmasının nedeni ham madde temininin kolay olmasından kaynaklanmaktadır. Yünlü dokuma sanayisi İstanbul, Kocaeli, Kocaeli'de özellikle Hereke ilçesi, Bursa, İzmir, Manisa, Uşak, Isparta, Kayseri ve Gaziantep yünlü dokuma sanayisinin geliştiği başlıca merkezlerdir.
Halıcılık ve kilimcilik Isparta, Kayseri, Bünyan ilçesi, Manisa'nın Demirci, Gördes ve Kula ilçeleri, Kocaeli'nin Hereke ve Uşak gibi merkezlerde yapılmaktadır. İpekli dokuma sanayisi İstanbul, Bursa ve Gemlik'te gelişmiştir. Ülkemizde tekstil, hazır giyim ve örme sanayisi genellikle pazar ve ulaşım koşullarına bağlı olarak İstanbul, Kocaeli, Bursa, İzmir, Ankara ve Adana gibi büyük şehirlerde gelişmiştir. Giysi, ayakkabı, çanta, cüzdan gibi ürünlerin üretildiği deri sanayisi ise başta İstanbul olmak üzere İzmir, Bursa, Bolu, Uşak ve Tekirdağ'da gelişmiştir. Orman ürünleri ve mobilya sanayisi. Ormanlardan elde edilen odun ham madde olarak kullanılmaktadır. Kağıt, kereste, lif levha, yonga levha, parke, sunta ve kontraplak başlıca orman ürünleridir. Türkiye'de kereste fabrikalarının daha çok Batı Karadeniz'de yoğunlaştığı görülmektedir. İstanbul, Ankara, Kayseri, İzmir ve İnegöl, Bursa'nın ilçesi, mobilya üretiminin gerçekleştiği şehirler olarak ön plana çıkmaktadır. Kağıt fabrikaları ise Kocaeli'de, Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinde, Muğla'nın Dalaman ilçesinde, Balıkesir'de, Taşköprü, Kastamonu Taşköprü'de bulunmaktadır. Kimya sanayisi. Kimya sanayisinin başlıca alt dalları petrokimya, ilaç, lastik, gübre, sabun ve deterjan sanayidir. Petrokimya sanayisinde L P G yani sıvılaştırılmış petrol gazı, benzin, motorin, fuel oil, jet yakıtı, gaz yağı, madeni yağlar, sentetik lifler, plastik ve asfalt ve nef-, naftalin gibi birçok ürün elde edilmektedir. Türkiye'de bulunan petrol rafinerileri İzmit'te İpraş, İzmir'de Ali Ağa, Kırıkkale'de Orta Anadolu, Batman'da, e, ve, e, Star, İzmir'de özel rafineri. Lastik fabrikaları Kocaeli, Sakarya ve Kırşehir, <clears throat> Kırşehir'de bulunmaktadır. <clears throat> Evet. Yapay gübreler, <clears throat> azotlu lastik fabrikaları Kocaeli, Sakarya ve Kırşehir'de bulunmaktadır.
Yapay gübre azotlu, fosfatlı, potaslı olarak üretilmektedir. Türkiye'de gübre üreten tesisler Balıkesir Bandırma'da, İzmir Aliağa'da, Kocaeli, İskenderun, Adana'nın Ceyhan ilçesi, Mersin, Kütahya, Bursa'nın Gemlik ilçesi ve Samsun'da bulunmaktadır. Kimya sanayisinin bir kolu olan ilaç sanayisi başta İstanbul olmak üzere Kocaeli ve Tekirdağ'da gelişmiştir. Sabun ve deterjan sanayisi İstanbul, İzmir, Kocaeli, Balıkesir ve Gaziantep'te gelişmiştir. Arkadaşlar birçok fabrikada çok farklı şehirler e, sayıyoruz. Bunların unutulması, karıştırılması mümkündür. O yüzden mutlaka mutlaka yazarak çalışmalıyız ve belirli aralıklarla mutlaka tekrarlar yapmalıyız. Taş ve toprağa dayalı sanayi. Çimento, tuğla, kiremit, cam ve cam ürünleri, kireç, alçı ve seramik eşyadır. İnşaat sektörünün gelişmesi ülke genelinde çimento fabrikalarının yayılmasını sağlamıştır. Cam üretiminin ham maddesi beyaz kum olarak adlandırılan kuvars kumunun yanı sıra kireç taşı, sodyum sülfat ve bazı kimyasallardır. İstanbul, Kırklareli, Tekirdağ, Mersin ve Eskişehir cam fabrikalarının bulunduğu iller arasındadır. Tuğla ve kiremit fabrikaları Eskişehir, Kütahya, Afyonkarahisar, Uşak, Tokat, Manisa ve İzmir'de yoğunlaşmıştır. Seramik ve porselen fabrikaları ise Çanakkale'nin Çan ilçesinde, Bilecik'in Bozüyük ve Söğüt ilçelerinde, Kütahya, İstanbul, İzmir ve Eskişehir'dedir. Makine sanayi. Türkiye'de Bursa, İzmir, İstanbul, Kocaeli, Sakarya'da otomobil ve yük araçları üreten fabrikalar vardır. Otomotiv sektörü Türkiye'nin ihracat yaptığı sektördür. Traktör fabrikaları ise Sakarya, Ankara, İstanbul, Tekirdağ ve Konya'dadır. Tarım araçları sanayisine dayalı üretim İstanbul, Sakarya, Kocaeli, İzmir, Ankara ve Kayseri'de gelişmiştir. Lokomotif üretimi Sakarya, Eskişehir ve Sivas'ta, ray bakım tesisleri ise Sivas ve Ankara'da yer almaktadır. Maden işleme sanayisi yani metalurji.
Çıkarılan madenlerin fabrikalarda işlenerek demir, bakır gibi saf hale getirilerek işlenmesine maden işleme sanayisi yani metalurji denir. Türkiye'nin başlıca maden işleme tesisleri demir, bakır, krom, boksit, kurşun, çinko ve bor mineralleri madenlerine bağlı olarak kurulmuştur. Savunma sanayi. Türkiye'de ilk silah fabrikası Kırıkkale'de kurulmuştur. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan silah, patlayıcı mühimmat gibi malzemeler Kırıkkale, Çankırı, Ankara ve Eskişehir ve bazı şehirlerimizdeki fabrikalarda üretilmektedir. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu, Askeri Elektronik Sanayi, Aselsan, Askeri Pil Sanayi, Hava Elektronik Sanayi, Havelsan, savunma sanayinin başlıca kurumlarıdır. Türkiye'nin ürettiği silah ve araçlar: M P T yetmiş altı Milli Piyade Tüfeği, Bora on iki Keskin Nişancı Tüfeği, e, Lumtas Lazer Güdümlü Füze, Cirit Lazer Güdümlü Füze, Hisar Füzeleri, T yüz yirmi iki Ç N R A yüz yirmi iki milimetre çok namlulu roket atar, Tulpar paletli zırhlı muharebe aracı, Gökbey Genel Maksat Helikopteri, Som füzesi, Roketsan UMTAS, Tank Savar füze sistemi, T yüz yirmi dokuz Atak helikopteri, T yüz elli beş Fırtına obüsü, Altay Milli Tank, Akya Milli Torpido, Milgem Milli Gemi, Anka İnsansız Hava Aracı İHA, Silahlı İnsansız Hava Aracı SİHA, Atmaca Milli Gemi Savar, Arma Zırhlı Muharebe Aracı, B M C Kirpi, Kobra Zırhlı Tekerlekli Araç, Göktürk Milli Keşif Uydusu, Gözcü Mini İnsansız Hava Aracı, Hürkuş Eğitim Uçağı, İDA İnsansız Deniz Aracı, SİDA Silahlı İnsansız Deniz Aracı, Kasırga T R üç yüz Füze, Pars Zırhlı Muharebe Aracı, Koral Mobil Elektronik Harp Sistemi. bin dokuz yüz altmış beş ve iki bin on sekiz yıllarında dış ticaret gelirlerinde sanayinin payı bin dokuz yüz altmış beşte dört yüz altmış dört milyar, milyon dolar iken, e, iki bin on sekiz yılında yüz altmış yedi bin dokuz yüz otuz üç milyar dolara, milyon dolara çıkmıştır.
E, sanayideki e, doksan bir milyon dolar iken yüz elli yedi bin yedi yüz on sekiz milyon dolara çıkmıştır. E, yüzde on dokuz nokta altı iken oran yüzde doksan üç nokta dokuza çıkmıştır. bin dokuz yüz elli beş ve iki bin on sekiz yıllarında sanayideki iş gücünün ekonomik faaliyet alanlarındaki payı bin dokuz yüz elli beşte on iki bin iki yüz beş kişi çalışıyorken iki bin on sekizde yirmi sekiz bin yedi yüz otuz sekize çıkmıştır. Sanayi iş gücü yedi yüz yirmi altı buçuk iken iki bin on sekizde yedi bin altı yüz altmış altıya çıkmıştır. on kattan daha fazla. beş nokta dokuz iken yirmi altı nokta yediye çıkmıştır. Evet, etkinlik bir. Aşağıda sanayi tesislerinin kuruluş koşulları ile ilgili verilen kelimeleri noktalı yerlere doğru olacak şekilde yazınız. Evet, verilen maddeler ham madde, enerji kaynakları, sermaye, iş gücü, ne, ulaşım ve pazar. Sanayi kuruluşlarının kurulması, gerekli araç gereçlerin sağlanması ve işçilerin ücretlerinin ödenmesi gibi ihtiyaçların karşılanması için sermaye gereklidir. İkincisi, Zonguldak'ta demir çıkarılmasına, çıkarılmamasına rağmen taş kömürü burada çıkarıldığı için demir çelik fabrikalarının kurulmasında enerji kaynakları etkili olmuştur. Bunu şöyle açıklamıştım. Yaklaşık on vagon kömür, bir vagon demirin eritilmesi için kullanılıyor. O yüzden e, o bir vagonu on vagonun yanına getirmek daha mantıklıdır. Aksi takdirde ulaşım maliyeti artar, karlılık oranı düşer. Bazı sanayi kuruluşlarının nüfusun yoğun olduğu yerlerde kurulmasına pazar koşulları etkili olmuştur. Bazı sanayi kuruluşlarının üniversitelerimizin yetiştirdiği nitelikli iş gücüne ihtiyaç duymaktadır. Bazı tarım ürünleri uzak alanlara taşınamadığı ya da çabuk bozulduğu için ham madde alanlarının yakınında kurulmuştur. İskenderun'daki demir çelik fabrikasında olduğu gibi liman özelliğine sahip yerlerde sanayi tesislerinin kurulmasında ulaşım koşulları etkili olmuştur. Örneğin İskenderun'daki demir çelik fabrikasında e, yakıt enerji olarak kullanılan taş kömürü Afrika'dan e, temin edilmektedir. E, Türkiye'dekine göre daha uygun fiyata alınmaktadır. Bu nedenle e, gemiyle getirilen taş kömürü hemen demir çelik fabrikasının limanına boşaltılarak direkt işleme alınmaktadır. Tekrar karayolu taşımacılığına gerek kalmamış oluyor.
Etkinlik iki. Aşağıda bazı sanayi kollarının bulunduğu iller numaralandırılarak gösterilmiştir. Verilen listede yer alan sanayi kolları ile numaralı illerimizi eşleştirin. Bir numaralı şehir hangi şehir? Balıkesir. Balıkesir'de ne varmış? Bor işleme tesisinin olduğu ilimiz. Evet, bor işleme. İki numaralı şehir Manisa. Manisa'da ne varmış? İki numara nereye yazılmış? Tuğla, kiremit, sigara, halı ve zeytinyağı fabrikaları varmış. on numaralı şehir Muğla. Muğla'da ne varmış? Kağıt fabrikası o varmış. dokuz numara Konya ilimiz. dokuz numarada alüminyum, un ve şeker fabrikaları varmış. üç numarada Kırıkkale. Kırıkkale'de ne varmış? Petrol rafinerisi var. Ayrıca silah fabrikası var. dört numara dört numarada Karabük Demir Çelik Sanayisi'nin olduğu ilimizdir. beş numara Samsun. beş numarada bakır işleme tesisi var. sekiz numara Adana. Adana'da mısır ve soya yağı fabrikası var. yedi numara Elazığ. Elazığ'da ferrokrom tesisi var. altı numarada Rize. Rize'de de ne var? Çay fabrikası var arkadaşlar. Evet, ödev testine geçiyoruz. Birinci soru. Yukarıda verilen sanayi kollarından hangilerinde yeraltı kaynaklarından yararlanılmaz? Termik santrallerde yeraltından, yeraltı kaynaklarından yararlanılır. Petrokimya tesisinde de yine yeraltı kaynaklarından yararlanılır. Kağıt ve salça üretiminde ise yeraltı kaynakları kullanılmaz. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci soru, yukarıdaki haritada aşağıdaki sanayi kollarından hangisinin dağılışı gösterilmiş olabilir? Ee, büyük şehirlere yakın yerlerde e, besi ve ahır hayvancılığı şeklinde, Erzurum, Kars, Ardahan bölümünde de e, mera hayvancılığı şeklinde yapılıyor. E, bakın burası İzmir, burası Ankara, burası Konya ve Marmara bölgesinde gelişmiş. E, dolayısıyla et ve süt ürünleri fabrikaları doğru cevap olacaktır. Üçüncü soru, bazı fabrikaların yer seçiminde enerji kaynaklarına yakınlık ilkesi gözetilir. Yukarıdaki fabrikalardan hangilerinin kurulmasında enerji kaynaklarına yakınlık ilkesi göz önüne alınmıştır? Ee, Karabük Demir Çelik Fabrikası ile Zonguldak Demir Çelik Fabrikası'nda e, enerji kaynağına yakınlık göz önüne alınmıştır. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi on vagon kömür bir vagon demirin eritilmesi için kullanılıyor. E burada kömür çıkıyor. Demirin buraya getirilmesi maliyet açısından daha karlı olmaktadır, daha düşük olmaktadır. Samsun'da bakır fabrikasının e, enerji kaynağına yakınlık olduğunu söyleyemeyiz. E, Samsun e, ulaşım açısından cazip bir şehirdir. Hem limanı var hem de hinterlandı geniş, iç kesimlerle ulaşım bağlantısı var. Doğru cevap C seçeneğidir. Dördüncü soru, Türkiye'de bulunan sanayi kollarından hangisinin dağılış alanı diğerlerine göre daha dardır? Un ve unlu mamuller geniş, tuğla ve kiremit fabrikaları geniş, kereste fabrikaları geniş, yağ fabrikaları geniş. Petrol rafinerleri ise dört beş tane var Türkiye'de. Doğru cevap B seçeneğidir. Evet, aşağıdakilerden hangisi metalurji sanayi kollarından değildir? Bor işleme tesisi, ferrokrom tesisi, bakır işleme tesisi, demir çelik fabrikaları, bunlar metalurji e, sanayi kollarıdır. Et kombina tesisi ise metalurji değil, gıda sanayisidir. Türkiye'de sanayi ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Türkiye'de iki bin yirmi yılında sanayi sektörünün gayri safi milli hasıladaki payı bin dokuz yüz elli yılına göre daha fazladır. Doğru. Sanayi faaliyetlerinde büyük oranda elektrik enerjisi kullanılmaktadır. Doğru. Sanayi sektöründe elde edilen gelirin büyük bölümü yapılan ihracata dayalıdır. Doğru. Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi üç yılında sanayi sektörünün toplam iş gücü içindeki payı iki bin on sekiz yılına göre daha azdır. Bu bilgi de doğrudur. iki bin on dokuz itibariyle tarım ürünleri ihracatımızdan elde edilen gelir, sanayi ürünleri ihracatından elde edilen gelirden fazladır demiş. Hayır, daha azdır. Doğru cevap E seçeneğidir. Ödev testi ikiye geçiyoruz. Yeni nesil sorular aşağıdakilerden hangisinde bir sanayi tesisi kurulduğu yerlerle doğru olarak eşleştirilmiştir? E, otomobil fabrikası İstanbul'da, Kocaeli'de ve Bursa'da var. Doğru cevap B seçeneğidir. Şeker fabrikaları kıyılarda genelde yetiştirilmez, tercih edilmez. Daha karlı ürünlere yer ayrılır. Kağıt fabrikası Konya, Aksaray ve Kırıkkale'de bulunmaz. Çünkü e, ormanlık bölge değil, daha çok kıyı bölgelerimizde kağıt fabrikaları bulunuyor. Un fabrikası Trabzon, Rize, Artvin'de olmaz. Çünkü e, bu şehirlerde E, yaz mevsimi yağışlı geçmektedir. Buğday yetiştirilemez. Buğdayın yetişmesi için yaz mevsiminin kurak olması gerekir. Ayçiçek yağı fabrikaları e, Gaziantep, Adıyaman ve Şanlıurfa'da yoktur. E, ayçiçek yağı fabrikaları çoğunlukla Trakya'da bulunmaktadır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. İkinci soru, yukarıdaki haritada taralı olarak gösterilen bölgede aşağıdaki sanayi kollarından hangisi yoktur? Ee, İzmir'de petrol rafinerisi var. Yine İzmir, Manisa çevresinde e, zeytinyağı fabrikası var. Seramik fabrikası var bu taralı bölgede. Halı ve kilim fabrikası var. Alüminyum fabrikası ise bulunmamaktadır. Doğru cevap D seçeneğidir. Haritada e, turuncu nokta ile gösterilen yerlerin tümünde aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisinin bulunduğu söylenebilir? Bakır işletmelerinin bulunduğu söylenebilir. Doğru cevap C seçeneğidir.